Merhaba.
Fulya, buradaki bebeğe ne olmuş böyle?
Bebeğe ne olmuş?
Bakalım bebeği sokalım içine. Alın topları bakalım oradan. Alın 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 alın.
Bebek doğuruyor, dur.
Bebeğin. Doruk bebek su yutuyor anneciğim. Bak ağzından baloncuklar çıkıyor. Yapma.
Kurtaralım, kurtar.
<laughs> Ay şimdi kurtar doğru Doruk.
Ben de. Ben de.
Bebeği kurtar. Ay.
Kurtar bebeği, niye suya sokuyorsun?
Sok suya. Sok sok su yutsun bakalım, bebeği kurtaracağız şimdi. Evet. Bak su yutuyor anneciğim.
Kurtar bebeği, kurtar dur.
Şimdi suyunu çıkarsın Fulya. Çıkar Fulya suyunu. Ay.
Kusuyor bebek.
Attım.
Doruk.
Attım anne, attım.
Ay.
Tamam annem.
Doruk kusuyor, bak kusuyor Doruk.
Ay bak bak Doruk su çıkartıyor bebek. Ay. Gördün mü? Tekrar yap bakalım Fulya. Çok değişik bu. Bebek su yuttu. Gel tekrar yap bakalım.
Bakın böyle.
Suya tekrar sokalım onu bakalım ne oldu.
Ay kusuyor.
Aa, çişini de yapıyor. <laughs> Aa, bebek çiş yapıyor Doruk. <laughs> Çişi gelmiş. Ay. Gel burada bir tut Fulya. Burası daha aydınlık, arkadaşları görsün tam. Bakın arkadaşlar, bebek çişini yapıyor. <laughs> Ay. Gördün mü Doruk?
İstiyordu.
Tekrar bir suya sokalım. Bak çiş çok gelmiş. Su yuttu ya, bak bak şimdi bak bak bak. Şöyle tutalım. Dur ağzını şöyle bırak sen elini, görelim böyle. Su yuttu.
Bak bu ne anne, bu ne?
Evet anneciğim. Çişini yapacak şimdi Doruk bak. Bak. Çişini yapıyor Doruk.
Kussun bir de.
Birazcık da su çıkarsın. Çişini yaptı ya, su çıkarsın. <laughs> Evet. Bu bebek çişini yapan bir bebek Doruk. Baksana.
Ben ayağımı, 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 ayağını da.
Da yap.
Tamam annem. Ay. Atma anneciğim, bana geliyor. Doruk atma aşkım.
Bak çok gelmiş tuvalete.
Bak Doruk çişini yaptı, gördün mü? Ay Doruk'un üstüne yaptı. <laughs> Hadi Doruk'un üstüne yapsın Fulya. Koy suyun içine. Ay Doruk'un üstüne çişini yaptı. Ay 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 ay. <laughs> Tamam tamam tamam. Otur annem, otur otur.
Doruk.
Bak şimdi bak. Ay Fulya suyu yuttu. Su yuttu. Evet, suda boğulan bebek.
Doruk bu ambulans. Bak ambulans döndü.
Ay çok komik ya.
Doruk bak ambulans.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Doruk el salla Fulya.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.